Yaşasın, sonunda yalnız kaldım. Şimdi eğlenme vakti. Acaba ilk önce neyi görsem? Tabii ki en komik şeyi. Küre göster bana eskiden Avni amca nasıl biriydi?
Tren gelir, hoş gelir, ley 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 ley. Odalar boş gelir, lüm güzel gel bize. Odalar hoş gelir, lüm güzel. Aha, Avni geldi. Hoş geldin Avni.
Hoş bulduk karıcığım, hoş bulduk. Of, bugün çok yoruldum, bugün çok yoruldum.
Ha.
Ayaklarıma karın suları indi. Ay.
Kolay değil tabii rasathanede bekçi olmak.
Kolay değil ama çok memnunum biliyor musun rasathanede bekçi olmaktan.
Niye?
Çünkü böyle yıldızların yakınında olmak, onlara bakmak çok hoşuma gidiyor. Daha doğrusu bakabilmeyi düşünmek. Çünkü o büyük teleskoptan bakamadım daha ama bakacağım. Bir gün mutlaka o teleskoptan ben de bakacağım.
Allah büyüktür be Avni. Ay sen açsındır, ben hemen bir şeyler hazırlayayım.
Aa, yok öyle şey, yok öyle şey.
Ne?
Karım bütün gün çalışsın, didinsin, yorulsun. Ben buraya geleyim, hazır yemek bulayım. Olmaz öyle şey. Bu yemeği ben yapacağım.
Aman sen ne zarif bir adamsın be Avni.
<laughs> Öyleyimdir Suzan. Karımın elini sıcak sudan soğuk suya böyle değdirmem.
Ay canım benim. Ama sen açsındır. Hemen 2 dakikada vallahi hazırlar gelirim.
Ah, bak aklıma ne geldi. Bak cebimde 15.000 lira var. İstersen gidip karşıdaki pideciden kendimize ziyafet çekebiliriz.
Sahi mi?
<laughs>
Ay pastırma da koyduralım mı Avni?
Kavurma koydursak.
Olur, o da olur.
Tamam.
Ben hemen hazırlanıp geleyim.
Hadi sen hazırlan, ben de seni bekliyorum. Hemen gidelim sonra. Aman Suzan, aman Suzan, sana kaç kere dedim evdeyken şu perdeleri kapalı tut diye. Yani belli mi olur, bir sapık olur, evi gözetler, çok sinirlenirim ben böyle şeye.
Aman Avni, dağın başında oturuyoruz, kim görecek ya?
Ne olsun, uzaktan da bakar, dürbünü vardır, sapık mı belli mi olur? Kurttur bunlar, kurt. Zaten kurt nerede olur, dağda olur. Bunlar böyle dürbünle bakarlar. Neyse, sinirlenmeyeyim. Sen kapalı tut yeter.
Tamam, bir daha olmaz, kusura bakma.
Tamam.
Hadi ben hazırım, değil mi?
Hazırsan gidelim. <laughs> Güzel bir ziyafet çekelim kendimize.
Avni, ben seni çok seviyorum be.
<laughs> Ben de seni Allah ayırmasın.
Deli. Oy.
Dinle bak, dinle.
Neyi?
Midemi gurul gurul ediyor. Hadi yiyelim artık.
<laughs> Şunların haline bak. Ama sahiden de mutlularmış yani, inanamıyorum.
Aa, Allah Allah. Bu kız neye bakıp da gülüyor öyle?
Acaba şimdi neye baksam, neye baksam? <gasps> Buldum. Zaman küresi göster bana annem küçükken nasıl periydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.